Evet.
Evet arkadaşlar, 20 Ekim 2023 Cuma günü siparişi verdiğim kargo nihayet elime geldi.
Paketi göster bakalım.
Paketin içerisinde ne olduğunu ben de merak ediyorum.
Civciv mi çıkacak, kuş mu çıkacak de.
Hıyar mı olacak?
Salatalık.
Ben drone diye aldım ama
Ne drone mu
Hafif gibi duruyor ama biraz.
Nevi Mini Pro 4 diye aldım ama
almıştın?
Bir de gerçekten hıyar çıkıyormuş biliyor musun?
içinden hıyar mı çıkacak? Ne çıkacak bilmiyorum.
O zaman suratını görüyorum.
Hep beraber <laughs> açıyorum.
Bir de gerçekten hıyar çıkıyormuş, o zaman suratı görürüm.
Aşağıdan bağlantı yerine.
Vallahi bilmiyorum şimdi.
O yok, orada hiç uğraşma. Şuradan
Dur bakalım bir.
Ondan sonra Hüseyin videoyu sil diyecekler.
Video sen iyice çek Hüseyin.
Silmem. Direkt kendim atarım.
Kesiyorum, ne yapıyorsun ya?
Vallahi iyice sarmışlar. Dana bağlar gibi bağlamışlar. Bir bakayım bir.
Abi bence drone var yani yıpranmasın.
Bunu ben şeye paylaşacağım ha, o yüzden düzgün çek
Abi bu var ya,
Onu A101'den mi aldın ya?
ha.
kesin drone var ya bu. Bağlantıya bakılırsa kesin drone.
ucunu kurtar.
Oo lan bu drone lan. Drone'a benziyor. Hiç poşet de açılmamış lan Hüseyin.
Ama
Evet, evet.
Oo, hayır.
Vallahi herhalde dolandırılmadık lan.
Maşallah. Maşallah, maşallah.
İsmet hocam kaç para verdin ona?
40. Ben söyleyeyim direkt.
Yok la İsmet hocam.
Vermez.
Kim?
40 lira verdikten sonra üstüne bir drone alırım ben la.
O değil mi? Üzerine nerede?
Ya hiç.
Allah. Açmamış iyi lan, kazık yemedik lan. Dur bakayım bir lan.
Bıçağı geri alalım.
Kapat kapat videoyu kapat lan.
Bıçak kaybolmasın.
Yok yok, devam devam. Video niye kapatsın?
Yok yok, devam devam. Kapatmıyorum ha.
Video niye? Belki daha hıyar mı çıkacak, ne çıkacak ya?
Kesinlikle garanti olsun iş ya. Vallahi.
Bakacağız ya. Aha lan vallahi drone çıktı.
Drone.
Drone çıktı, kapat.
Açılış videosu yapacağım, dur dur.
Evet. İsmet'teki mutluluğu görüyorsunuz.
Kapatma ya.
Kapatmadım.
Kapatma ha.
Yok, kapatmadım.
Kapatma ha ama.
İsmet'teki mutluluğu görüyorsunuz.
Drone hangisi?
Drone şu.
Ha şu.
Kanatlarını açacak.
Hakikaten doğru ya, doğru göndermiş adam ya.
Ne? Bıldırcın mı la? Bıldırcın.
Ya teşekkür ederim sayın satıcı.
Ses.
Biraz hakkına girmiş oldum ama özür dilerim. Seni dolandırıcı zannetmiştim ya.
Biraz mı? Biraz mı?
<laughs> Teşekkür
Çok mu bedava aldın abi?
Kaça aldın onu da söyle bak.
ediyorum ya.
Kaç almıştın?
Ben başından beridir gelecek diyorum.
41.
1 lira.
<laughs>
Teşekkür ediyorum yani, evet.
Patat mı bakıyor?
Kapatıyorum.
Kapatabilirsin Hüseyin'ciğim.
Ben başından beri... Aba çekmemişsin ki.
Hakikat kaç aldın abi?